Oğlumla Azerbaycan'a gelince mutlaka Quba'daki soykırım anıtını görmeden olmaz dedik. Evet, işte soykırım anıtı çok sonralar yapılmış ama olaylar ta bin dokuz yüz on beşlerde, on sekizlerde olmuş. Yani o zamanlar burada yaşayan Ermeniler Ruslarla birlikte bu ülkenin insanı olan Azerbaycanlılara soykırım uygulamıştır. İşte o soykırımın anısına da böyle bir anıt yapılmıştır. Şimdi anıtın içerisine gireceğiz. Orada internetten gördüğümüz kadarıyla felaket bir ölüm sahneleri, ortam var. Nasıl yani çekim yapacağım bilmiyorum ama işte soykırım anıtının yazısı.